Hazır bu konulardan gündem açılmışken dizilere bakıyor musunuz? Bu yeni tarih dizileri var veya mevcut tarih dizileri var.
Bakıyorum.
Beğen, beğendikleriniz var mı? İyi mi?
Beğendiklerim beğenmediğim diye konuşamam. Çünkü olabilir. Fakat bir şeyi sureti katiye de affedemem.
Nedir o?
Dizilere çıkıp bana yalan söylemesinler.
Yalan mı söylüyorlar?
Yalan söylemesin kardeşim. Yani senaryo senaryolarda bir kere zaten palavra, bir de tarih programı yapıyorlar.
Senaryolarda mı sorun var?
Yani mesela oturuyor, padişahın birini methedeceğim diye öbürünü batırıyor. Ne onu batır, ne öbürünü methet, ne öbürünü zemmet. Yani Sultan Abdülhamit Han öyle yerlere batırılacak bir hükümdar değil. Efendim Enver Paşa, Talat Paşa da böyle yer ile yeksan edilecek tipler değil. Bu tarihin getirdiği zorunluluklar içinde bazı kusurlarıyla gitmiş insanlar, tip şey devlet.
Niye Abdülhamit bu kadar çok tartışılıyor bugün?
E çünkü bir, herkesin bir bilgisizce birine takıntısı var yani.
Bir takıntı mı? Bir moda mı yani Abdülhamit'le alakalı?
Yani adam Sultan Hamid'e mesela gericilikle itham ediyor. Yani bakarsan bir sürü adamdan daha <laughs> ileride diyeceğin tarafları var. Yani e tabii yani mesela musiki konusunda.
Abdülhamit için.
Sonra bir hükümdarın bir iş yapması lazım. Birinci sınıf marangoz yani adam.
Abdülhamit mi?
Tabii çocukları da öyle. Osmanlı ananesi öyle. Yani şeye karşı gittikleri zaman Avrupa'ya tabii para pul hiç yok. Mesela Ayşe Sultan bardak gravürü yapardı biliyorsun, camı eriterek çiçek miçek.
Tabii. İnce sanatlarda, zor sanatlar.
İnce zanaat tabii tam anlamıyla güzel sanat anlamında değilse bile ve ondan çocuk okutmuş o kadın orada.
Tabii.
Bir hasta çocuk bakmış, bir çocuğu alim.
Yani biraz bilgisizlik ve biraz hazırlıksız bir şekilde mi senaryo?
Böyle kendilerine göre siyasi şey çiziyor bizim millet, ideoloji. Tarihle sizin ideolojiniz beslenemez. Bu doğru değil.